Anneciğim Mesut Emir annem sana bak bir sürü haribo aldım. Aa, Ali beni korkuttun ya. Anneciğim bak sana bir sürü Haribo, Jelibon, şeker aldım. Dolu. Aa, ben bir ses duyuyorum sen duyuyor musun? Kapı çalıyor sanki. Kim geldi acaba? Dur ben bakayım anneciğim. Kim geldi acaba? Neyse şu Haribo'ları sen tut. Al anneciğim. Ben gideyim bir kapıya bakayım bakalım ya. Kapı çaldı. Aa, kim geldi acaba ya? Aa hırsız gelmiş yine ya hırsız çalmış kapımızı hemen gideyim de Müstemir'e söyleyeyim. Anneciğim anneciğim çok kötü bir haberim var eyvah eyvah yandık anneciğim hırsız gelmiş yine. Ya gerçekten hırsız gelmiş anneciğim yine kapıyı tık tık, tık çalıyor bir de böyle dans ediyor bir gör. Gel bak anneciğim sana göstereyim çaktırmadan gel gel çabuk çabuk bir plan yapalım bu hırsızdan anneciğim. Bir daha sonsuza kadar kurtulalım. Ne dersin? Bir planın var mı Semir? Yok. Yok mu? Anne ben sana bir plan söyleyeyim mi? Bir portal yapalım. Portalın içine tuzak kuralım. Hariboları da koyalım. O portalın içinde onu yok edelim olur mu? Olur annem. Tamam hadi gel şimdi. Gel gel çabuk planımızı kuralım o zaman. Hadi gel gidelim haribolar. Hariboları, hariboları, haribolarla plan kuracağız. Kesin onlara geldi anneciğim. Ay eyvah çabuk çabuk koş anneciğim sen. Arabayım. Hariboyu bıraktım yani. Hııı, sımsıkı tut. Dur bakalım sen şimdi. Şuraya bir tane şeker koy. Kapının önüne bir tane şeker koy anneciğim. Şuraya koy. Şimdi onunla gördüğüm kokusunu duyarak yavaş yavaş gelir. Heh, bir tane koy şeker. He, tamam. Bir tane bir tane koy. Dur bir tane şuraya şuraya koyalım şunu. Evet, bir tane buraya. Hadi gel şimdi. Öbür günleri de ayarlayalım anneciğim. Buraya şuraya koy bir tane de. Heh, oraya at anneciğim. Tamam. Bir tanesi de burada. Dur şuraya kapının tam önüne koyalım ki buradan girebilsin de görsün portalı. Şimdi portalı hazırlayalım. Gel gel çabuk çabuk. Hadi gel. Portalı neyle hazırlasak acaba? Buldum. Bu bizim gizli geçitimizdi anneciğim. Bunu alalım da yatıralım böyle. Onun üstüne de koyalım. He, oldu anneciğim. Hadi şekeri de nereye koyalım? Görecek bir yere koyalım ki görsün anne. Evet iyi fikir. Gel bu kutusunu da alalım. Kutusunu da böyle kapatalım. Kutusunu da niye koyamıyor mu? Bence buraya koyalım ki gizli geçitten geçmeyi görsün. Buraya koyalım. Oraya bakalım tamam olur. Oradan alırken hem bakayım şeker nerede? Heh, şeker de orada. Haribolar da orada anneciğim. Şimdi bekleyelim. Nereye saklansak acaba? Kapının arkasına saklan kapının arkasına. Evet saklan anneciğim kapının arkasına. Dur ben de geliyorum. Ben de saklanayım. Buradan şimdi böyle bakarız bakalım. Bunu da alayım. Oh, çok güzel hariboları da aldım. Başka başka var mı? Aa başka yok. Bakalım bakalım. Olamaz. Burada da var onu da alayım. Sarı varmış ya burada da. Onu da aldım. Acaba başka yerlerden... Bakayım kimse var mı evde? Aa evde kimse yok. Mesut Emir de gitmiş. Annesi de gitmiş. Şimdi bakayım. Aa burada kutusu var. Kutusunu alayım hemen. Hemen gideyim de kutusunu da alayım. Ee, kutusunu alayım da kutusunun içine koyayım bunları. Başka türlü olmayacak. Açayım mara ağzını. Ha, bunu koyayım bir, iki. O bir sıra oldu. Aa, burada bir tane daha var. Hemen alayım da onu da koyayım içine. He, wow, çok güzel mor renkli. Baya da çok oldu. Aa, burası neymiş böyle ya? Burada acaba başka var mı bakayım? Ah oh, yaşasın bir sürü haribam oldu jelibonlarım oldu çok acıkmıştım ya çok da iyi gelecek şuraya baksana bir kutu jelibonum oldu benim ya ah ne oluyor bir şey oluyor bir şey oluyor bir şey oluyor olamaz ya bana tuzak kurmuşlar olamaz bana bir şeyler oluyor. Anneciğim anneciğim gel gel mesut Demir gel anneciğim tuzağımız işe yaradı mesut Demir bak sana eldiveni burada kalmış ya ama kurtulduk anneciğim bak haribo kutusunu da aldık sonuna kadar hırsızdan da kurtulmayı başardık anneciğim ya eldiveni getir atalım anneciğim onu nereye atalım çöp at ez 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 anneciğim al onu da atalım çöpe atalım annem bir daha da gelmesin hırsız hırsız getir bana sen onu ya da ben atayım ben atayım. Ciddi. Getir getir atayım. Ay şuna bak ya bir daha gelmesin. Al annem sen de Haribo'nu. Al Haribo kutusunu. ben de Ay aman ışınlanırsın ışınlasın. dikkat et. Neyse düzeltelim biz bu portalı da bir daha gelmez inşallah değil mi Demir? Evet. Portaldan geçer falan dur tek anam düzelteyim ben bunu da. Bu portaldan bir daha gelmesin sihirli portal bu. Haribo'nu ya annem sen de. Ben de bunu da gideyim de atayım ya. Ay bir daha bu hırsız. Canım da çok şeker istedi. Bütün şekerleri Emir ile Yavuz bitirmiş ya. Bir tane bile annesine bırakmamış ya. Bence kesin sakladılar ben diyemeyim diye. Odalarına bir bakayım bakalım. Belki odalarına saklamış olabilirler. Alın bakalım bakalım. Aa. Bak görüyor musun şaşkınları. Buraya saklamışlar ya. Ozma Bonivonları. Neyse alayım bakalım. Mutfağa götüreyim. Emir de çizgi film izliyordu. Beni görmesin. Bakayım. Evet beni görmeden geçeyim hemen. Şunları bir tabağın içine dökeyim bakalım. Aa, şaşkınlara bak. Hepsini yemişler. 5 tane şeker bırakmışlar. Kırmızı falan vardı. Hepsi gitmiş. Niye ne, acaba ne, ya? Hepsini yemişler. Bakalım. Bir tane de ben yiyeyim. Şu sarıyı mı yesem, yeşili mi yesem, turuncuyu mu? Bunlar da iki tane e, fuşya rengi gibi kalmış. Ama bir tanesi kırmızılı gibi. Neyse ilk önce sarıdan başlayayım elime ne oldu oh, elim olamıyor oh. şişti sarıdan mavi renk falan çıktı elimde ya Allah Allah demir ile yavuz herhalde ben bu şey çikolataları bonimonları emeyim diye sihir yaptırdılar herhalde cadıya hey Allah ya ne yapacağım şimdi bu elim benim nasıl düzelecek dur bakalım öbür günlerde yoktur herhalde ya Neyse hangisini yesem acaba? Yeşilden başlayayım. İnşallah yeşilde de bir şey yoktur. Ne oldu şimdi bu elim ya? Balon gibi şişti. Ne yapacağım ben bu elimi? Nasıl düzelteceğim ya? Neyse ya şu yeşil deneyim. Belki yeşilde bir şey yoktur. Eyvah! Yeşilde sihirliymiş ya. Hay Allah'ım ben şimdi nasıl kurtulacağım ellerinden? Emir'e de seslenemem ki anlar beni bolibonlara ellediğimi. Der anneme şaka yapmıştık hepsini almış. Bak görüyor musun onları da yiyecek der ya. Tüh. Onların tuzaklarını nasıl düştüm şimdi ben nasıl kurtulacağım. Neyse ya belki şu pembe iki tane var. Acaba fışyala hangisinde sihir yok bilmiyorum ki. Birisinden birisini deneyeceğim artık şansıma. Ee, eyvah eyvah bu sefer de mor oldum ya. Fışyalan da mor renkli balon oldu elim. Ay şuna bak bir de bana gülen yüz. Kirli balonlar yaptılar elimi ya. Ne yapacağım ben şimdi? Yavuz da okulda. Emir de burada acaba. Emir beni düzeltebilir mi? Neyse turuncu ile şu kırmızı renk kaldı. Acaba onlardan hangisi sihirli değildir arkadaşlar? Ya canım da çok çikolata istemişti. Bana hiç bırakmamış. Hiç annesine bırakılmaz mı ya? Koyu renkli puşyamı kırmızı gibi de değişik renk. Ay yalamıyorum bile bu ellerimle. Neyse turuncuyu deneyeceğim artık eyvah eyvah bu sefer benim turuncu oldu ya parmağıma bakar mısınız arkadaşlar bir de kızdı böyle baloncuk oldu elim ya şimdi ben nasıl yemek yapacağım Emirle Yavuz'a <laughs> Yavuz da ortadan gelecek siz iki şaşkın çocuklar böyle sihir mi yapılır Emir ne yapıyor acaba bana yardım eder mi son bir tane kaldı onu da deneyim yok başka zaten bir tanecik parmağım kaldı inşallah o da olmaz ya ne yaparım sonra ben bakalım bu renkten inşallah bir şey çıkmaz arkadaşlar. <laughs> eyvah eyvah korktuğum başına geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer de kırmızı oldu ya. Şuraya bak renkli renkli balonlar oldu ellerim. E artık gidip söylemem gerekiyor. Başka türlü nasıl kurtulacağım ben bu parmaklarda? Emir anneciğim. Emir anneciğim. Ay bana kızacak kesin çok kızacak. Anne elleme niye elledin onları diyecek ama ne yapayım canım da çok çekmişti çikolataya. Nereden bileyim ben onların sihirli olduğunu canım. Bana tuzak koymuşlar. Neyse Emir'e bakayım bakalım çizgi film izliyordu. Aa, Emir de uyumuş yandım ben şimdi nasıl kurtulacağım bu balon ellerden. Emir anneciğim. Aa, aa. Oğlum bana çok kızacaksın ama annem. Bakar mısın ellerime ne oldu? Siz ne yaptınız bu şekerleri Emir? Anneciğim Bak görüyor musun? Bir de bilmemezlikten geliyor. Uyanmıyor ya. Şaka yapmanın sırası değil anneciğim. Ellerimi kurtarman gerekiyor. Çabuk yemek yapacağım da. Ne yaptınız siz evet. bonibonlara? Ben anneciğim için şiirli yapmıştım. Sen yemişsin. Neden yedin? Anneciğim canım çok bonibonlu çikolatalardan istedi. Almıştık o kadar ama üç tane vardı paketin içinde. Bir tanesini saklamışsınız. Çorap kutusunun içinde buldum. Ama ben nereden bileyim bu? ama ben şimdi ne olacağım böyle ya? Abi ne yaptın? Sihir bana işledi anneciğim. Baksana ben yedim çikolatalı. Kurtar beni anneciğim yemek yapamayacağım. Yoksa çekerek mi çıkarırsın? Ya iyi parmağımda kaybolursa ne yaparım Emir? Emin misin? Anneciğim çok acıyor ama dikkat et. <laughs> Emir parmağım <çıkıyor> anneciğim. <laughs> Çıkarttık. Ay anneciğim kurtuldum ya. Ay baş parmağım kurtuldu bakayım yerinde mi? Eyvah eyvah yani anneciğim balonu atma ne yapıyorsun balonu? Şimdi de o da sihirlidir abim falan eller. Onun ellerine de böyle gelir böyle takışır. Koy ben onların hepsini atacağım. Anneciğim hadi hangisini çekelim? mavi mi çekiyorsun? Emir çok acıyor yavaş çek. Emir yavaş. Ne <laughs> var? Emir, anneciğim 3 tane kaldı. Hadi bakalım 3 taneyi de çıkaralım. Emir çabuk. Yine gelmiydim. Anneciğim canım çok istemişti ya. Ben de yemek istedim canım. Ne olacak ki? Nerede? Ay yeşilde gitti. Ay bakayım dur parmaklarıma bakayım bir. İki tane oh. Görüyor kanka. musun? Bak parmaklarım ne hale gelmiş ya. Onlar bile şişmiş. Bir tane Evet bir tanesi daha çıktı. Ha çıkaramam. Emin nasıl çıkarayım budur ya? Bu şey bu. Çıkarttım. Emir parmaklarım düzeldi. Ohoho. Ay yaşasın anneciğim teşekkür ederim beni kurtardığın için akıllı oğlum benim ya. Bir daha böyle sihirli sihirli şeyler yapmayın anneciğim. Bir daha yeme. Anneciğim bir daha yeme diyorsunuz da ne bileyim ben canım sizin böyle sihirli olduğunu bunların şaşkın çocuğum benim. Bir tane kaldığı zaman yeme. Bir tane kaldığı zaman yemeyeyim. İyi tamam yemem artık ya neyse ya. Ellerim düzeldi ya. en önemlisi buydu zaten. Tamam ama bak bir daha sakın sihirli şeylerle uğraşmak yok Emir. Tamam mı anneciğim? İyi hadi bakalım ben gideyim bari yemeklerimi yapayım. Oy güzel de ellerim yaşasın çocuklar ya. Şuraya bakar mısın? Ellerim kıpkırmızı. Ben ocağı bir yakalarsam zaten soracağım bunların bütün hesabını. Böyle şeyler getiriyor benim çocuklarım. Neyse hepsini çöpe atayım arkadaşlar. Yoksa abinin eline de geçerse anneciğim. Tekrardan şey bize yapar. Efendim oğlum. Neyi yedim? Bunu Bonibonları niye mi yedim söyleyemedim de. <laughs> Oğlum bonibonları yememin nedeni benim canım da yok mu canım ben ne istedim ondan yedim. Neyse anneciğim aç çöpü hadi.